Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival videosu çekeceğim her zaman gibi. Arkadaşlar bu arada yeni skin yaptım. Arkadaşlar Minecraft Survival videosu uzun zamandır gelmiyordu. Ben de yeniden yapıyorum şu an. En baştan bir tane daha yapmak istiyorum. Hemen başlayalım. Biraz odun kıralım. Arkadaşlar bu arada yanımda Talha ve kardeşim Beyza var. Beyza'yı tanıyorsunuzdur. Talha da arkadaşım.
Evet. Bence ilk önce bir çalışma masası yapsaydık.
Yapacağım şimdi zaten. İyice bir toplayayım.
Şöyle yapabilirdim. Çalışma masası yapıp hemen balta yapıp kırabilirdim.
Evet.
Yani sen kolay hemen direkt kırma diye.
Arkadaşlar bugün video atacaktım. Gerçi bir tane daha zengin fakir atacağım.
Onu da benimle atacak.
Evet. Talha'yla.
Bir gün ben nasip ederse bir gün yapacağız işte.
Hı. Evet. Efendim ablacığım.
Ağacek ağacek. Tekrar dur. Kesersin.
Tamam arkadaşlar, şimdi odun yapalım en iyisi biz.
Bir tane hıp hıp hızlıca yapalım. Var ya İrem, birkaçını böyle normal ağaç olsun.
Efendim.
Böyle yanları normal ağaç, şeyleri normal odun. Böyle oduna dönüştürdüğün gibi. Ha?
Hemen bir tane balta yapalım.
Hemen baltayla tüm ağaçlarımızı.
Aynen balta yapalım. Tüm ağaçlarımızı kıralım.
Tabii kırabildiğimiz kadar, tüm değil de.
Aynen. Sonradan da kazma yaparız.
Taş kasarız birazcık.
Hı.
Şu şey şeker kamışını toplasaydın ya.
Toplayacağım.
Lazım olur o. İlla ki bir gün lazım olur, değil mi?
Evet. İki tane başka odun topluyorum.
Yapma ya. Bu arada İrem hiç o kadar yüksek uzanır mı?
Efendim.
Bu ağ suyun altında şey kömür gördüm.
Evet. Suyun altında kömür mü?
Evet. Bak şurada değil mi? Şu değil mi? Kayboldu galiba. Yok görememişim, toprakmış, özür dilerim.
Çok değişik gözüküyor toprak suyun altında. Ben de bazen demir zannediyorum.
Demir olsa var ya yaşadık. Maden şurada taşlar var. Ama kazma yapıp taş kazsana. Taş balta yap.
Zaten.
Hemen yanımızda.
Şunu.
Ama bu odunların renginden de nefret ediyorum.
Aynen çok değişik.
Ama o ağaç odun modun yani.
Aynen.
Arkadaşlar sonradan da hemen ev yapacağım.
Ama çalışma masasını koysana.
Tamam zaten.
Zaten çalışma masam var. Bir sürü stick yap. Hemen kazma yapalım bir tane.
Hemen. Aynen kazma yapalım. Kılıcı taş toplayıp yaparız.
Hadi. Hadi yap. Bence iki tane kazma yapabiliriz. Ama sen bu madende bence uzun süre kal.
Ay abla, abla.
Bence de. Efendim ablacığım.
Ben anneme diyorum biz bir mağdayız.
Yok annem biliyor.
Burada
Evet.
İrem düzgün dursana bir.
Durulmuyor ki.
Onları kazma. Onları kazınca var ya bir şeyler yapabiliyorsun. Daha güzel taşlar dönüşüyor.
Aynen.
Gidip
O taşı görürsek yapar. Ama şu an bize ilk lazım olan kömür. Bir tane meşale yapmak için.
Aynen. Bir de yemek pişirmek için.
bir kere Ömer ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Kömür vardı bir sürü, toplamadı.
Ben topladım hepsini.
Survival'da mı yoksa şeyde mi? Yaratıcı modda mı?
Survivor'da.
Survivor.
O zaman kömürü vardır ki toplamamıştır yani, değil mi?
Ömer bilerek toplamıyor.
Aynen ben de bazen bilerek toplamıyorum. Çok sıkıcı oluyor. Kömürü topla topla bitmiyor ya.
Aynen.
Çıkınca.
Aynen. Arkadaşlar şu an ben koyun arıyorum özellikle. Biraz da koyun.
Koyun ben gördüm aslında.
İyi de bir şey soracağım. Burada koyunlar fazla olmaz.
Lama arkadaşlar.
Lamayı öldürsene daha iyi.
Tükürdü görür.
Tükürüyor.
Ben biliyorum. Öldüreyim mi? Çok basit.
Evet, tükürsün hadi, bir tane tükürsün.
Öldürsene.
Tükürsün hadi.
Üzerine çıkayım. Oha. Tükürmeye çalışıyor.
Aa, seni sevdi.
Hadi de oğlum de de de.
İrem bunu öldürsene. Bundan yemek falan çıkabilir.
Biliyorum. Tükürme tükürme tükürme.
Aa, tükürmeden ben bunu öldürebiliyorum.
Tükürme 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 biliyorum. Önden vuruyorsun.
Tükürdü. Aha deri.
Oh.
Deri bize çok lazım olacak.
Aynen.
Deri zırh yapabilmemiz için ya da demir zırh için de demir bulunca yaparız.
Ya çok koşuyoruz o yüzden hayvan lazım.
Domuz öldürsene.
Aha domuzu öldürelim direkt.
Domuz.
O bir sürü domuz yemek ihtiyacımızı karşılayabilir belki.
Aynen.
Taştan yapsana. Bir de stickle öldürüyorsun.
Zombi öldürürseniz vallahi yemeyin.
Bir dakika.
Arkadaşlar bir de kaçmasa var ya.
Ben bunu öldürebiliyorum kaçmadan. Çok rahat oluyor.
Biliyorum köpekler gibi.
Şey diamond.
Koyun koyun. Neyse şimdi bak bak.
Hani koyun mu? Aa, tavuğu öldürsene, tavuk etleri büyük oluyor.
Ömer önden
Aha iki tane koyun.
İşte alo, kılıcını alsana.
Oha, lama falan hep var. Benim kılıcım yok ki, baltam var.
Hayır, kılıç yaptın ya. Öldürme.
Yapmadım.
Yaptım bak üzerine. Ne yaptın kılıcı?
Yapmadım ki ben.
Yaptın ya.
Taştan yapacağım demiştim ben.
Ha, tam şuraya taştan şey yap, kazma falan yap.
Şimdi yapacağım. Bir tane.
Bir tane taştan kazma yapsana.
Aa, doğru ya.
Şu madene gir bence ya.
Balta, sonra taştan kazma yapacağım.
Stick yap, stick yap.
Aynen dur.
Şey mi? Stick. Tamam.
Kazma yaptım tamam ama ilk
Şimdi madene gir bence.
baş ben şu koyunları öldüreyim. Yoksa yatak yapamayacağız ve zombiler yüzünden biteceğiz.
Koyunları hayatta kalabiliyorsan ölmezsin. Ben kalabiliyorum.
Yani ben de kalırım da.
Öyle fazla değil yani zombiler.
Arkadaşlar bir de zor modda da oynamak istiyorum. Bir kere de.
Şu anki normal mod.
Aynen normal.
Hiç acıkmadık, farkında mısın?
Aynen çünkü normal. Lan koyunlar yok. Ha ben onları öldürdüm ya.
Ya şeyde ya.
Şurada lama vardı. Lamalardan çok deri çıkıyor.
Lamaların orada bir tane koyunlar yok mu? Şu tavuğu öldür, tavuğu.
Zaten tavuklar da kolay ölüyor.
Tavukların şeyleri çok fena doyuruyor.
Evet.
Ama en çoğunu domuzlarınki.
Evet. Bir de pişirdiğimizde domuzların O koyun.
Var ya yarıyorsun hani koyun.
Hem de iki tane bulduk arkadaşlar.
Ekstradan şey olmuş olur yine.
Aynen.
O da onunla da belki ip yapabilirsin.
Aynen ip falan her şey yaparız.
İp yapılıyorsa yapılır.
Aynen herhalde yapılıyor.
Herhalde. Nerede ki?
Oha lan yok.
Öbürü nereye kaçtı? Hah.
Burada mısın lan geri?
Zek.
Allah.
Oo, yemek de düştü.
Arkadaşlar hemen şuradan biz bir yatağımızı yaparız.
Aa, şunu yapsana. Şu sarı şey güzel.
Aa, beyaz yatak.
Aa, beyaz yatak.
Evet, kırmızı koyun bulsaydık kırmızı yatak olurdu.
Ama kırmızı koyun yok ki. Sen renklendiriyorsun.
Hı hı, aynen öyle.
Çiçek bulunca renklendiriyorsun ya. Hadi koy. Aha koy.
Kahverengi bulsanız çok güzel olur.
Şimdi
Hayır, kendin renklendiriyorsun. Koyunlar bembeyaz oluyor. Kendin çiçek şey yapıp boyasını yapıp.
sen annemle.
Yavru tavuğu öldürme. Yavru tavuğu öldürme.
Zaten hiçbir şey çıkmıyor.
Aynen de şey ne demiştim ben?
Şuradan taş kazalım. Beyza neden şey yapıyorsun ya sürekli? Arkadaşlar ya Beyza her zaman gibi videoda beni trollüyor bilerek.
Abi yine troll yapabilirsin ama kimse yok ki. Senden başka.
Aynen. Ben
Keşke biri olsa var ya, evine sığınırdık.
Onu da öldürürdük.
Ben bir kez Ömer'in evini yakmıştım arkadaşlar. Yünden ev yapmıştı.
Bir kere ablam gerçek bilmiyordu. Gittim uyuyordu. Ağzına acı biber koydum.
He.
Şey yapsana, taş baltayla kır. Ay taş kazmayla.
Aynen lan, ben ne yapayım?
Hızlı hızlıca yaparsın.
Yani hızlıca kıralım. Zaten taş taşı kırar.
Aha bak bu taşları topla.
Acıktık.
Bu taşlar efsane güzel taş yapıyor.
Biliyorum.
Sonra toplarız. Yatağımız yanımızda kalsın. Akşam önce hemen yatarız. Acıktım. Bir tane çiğ et.
Biliyorum. Hemen arkadaşlar çiğ.
Fırın yapman lazım. Fırın yap öyle ya. Fırın yapsana.
Arkadaşlar şu an hiç umurumda değil çünkü yatak, ay ev yapacağım, sonradan da yatak.
Ya fırın yap işte, pişir. Çiğ yemek çok kötü oluyor.
Zaten karnım doydu ki.
Ama yaz şey koyun.
Arkadaşlar şimdilik bu arada küçük bir tane yapmak istiyorum. Şarj daha 20 zaten arkadaşlar.
Ya kısacık bir ev yap işte.
Aynen küçük bir ev yapmak istiyorum.
Ya öyle fazla küçük de değil yani, abartmayalım da. Oo, akşam oluyor, hızlı öldürem.
Zaten
O kadar da büyütme evi.
bu kadar yeter.
Aynen, artar bile. Hadi koş koş, odun yetmiyor.
Üf, ne yapalım?
Bloğun yetmeyecek.
Enderman, Enderman.
Aa, turuncu şey vardı ya, turuncu odun.
Enderman arkadaşlar, Enderman.
Nerede Enderman?
Orada gördüm, boş ver bak.
Ya ben Enderman'ı öldürebiliyorum ya, korkmana gerek yok.
Tamam biliyorum da gözünü bakmayalım, saldırıyor yoksa.
Biliyorum. Şey, bu odun bitti, turuncu odununu kullan.
Hemen uyuyalım en iyisi biz.
Ana uyumak hiç aklıma gelmedi. Ama sabah olunca zombilerle savaşman lazım. Kılıcını al elinden.
Yoklar ki hiç.
Nerede lan bunlar?
Enderman.
Ya var öldüreyim işte onu.
Yok.
Öldüreyim mi?
Lan geliyor. Geri zekalı.
Ya var öldüreyim işte. Ben çok şöyle hem öldürüldün. Verseydin öldürürdüm yani.
Arkadaşlar, aa doğru ya, ölmeyiz. Lan taş gidiyor.
Lan.
İrem Enderman tarafından öldürüldü. Yani katlendi. Arkadaşlar.
Ya orada da eşyalarım var. Ben öldüreyim mi?
Lan.
Ben öldürebiliyorum onu.
Boş ver, kalsın gerizekalı.
Ben öldüremem. Çok bebek öldürürüm ha. Onu öldüremesen yok yani. Sen Minecraft'ı ne çekiyorsun?
Ya öldürüyorum da çok şey oluyor.
Kaçıyor yani. Işınlanması çok kolay.
Aynen nenem yapar.
Bu arada oyunun sesini kıstık.
Aynen arkadaşlar.
Çok fazla ses yapıyor.
Oyun. Hele hele Enderman sesi. Aa.
İrem bence her tarafını şey yap, çek. Odundan sonra üstlerini kapla.
Arkadaşlar en iyisi ben bir evi yapıp geleyim. Biraz ses. Arkadaşlar evin yarısını yaptım. Sadece çatı ve yerler. Zaten yer de önemli değil. Burası benim odam olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada daha çok Survivor videosu isterseniz abone olun.
Ay like atın.
Aynen, abone olun, like atın hepsinde.
Like atın, biz daha mutlu oluruz.
Aynen, bir de yorumlara da yazabilirsiniz istiyorum diye.
Aynen. Hem like atın hem abone olun.
Hem arkadaşlar.
Videoyu izlemeden like atın.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar şu an yemeklerimi pişireceğim. Sizlerle pişirmek istiyorum. Odunumla. Canlı yayındayım. Arkadaşlar hemen yemeğimi koyayım. Altta da.
Bırak bırak, zaten bir tane odun bunu pişirirdi.
Aynen pişmiştim.
Yani bir tane pişince yesene, al eline. Uyu uyu uyu, sabaha kadar bu pişer, uyu. Uyu. Gece oldu, akşam oldu pardon.
Kim elime vurdu?
Hadi hadi hadi.
Sürekli tıklasana ona.
Uyuduk uyuduk.
Biz zombiler gelmeden uyuyoruz.
Aynen. Yoksa zor oluyor.
Çok az pişmiş.
Aynen. Zor pişiyor tabi.
Elinde kalsın bu kutu. Hiç acıkmıyorsun ya.
Aynen.
Çok saçma oldu bence, hiç acıkmamam.
Aynen.
Yakıtı bitti. Bir tane odun koysana ama.
Ben tamam koyacağım da şunu da koyayım. Şuna şuraya.
İrem videoyu bitirecekten sonra.
Neyse arkadaşlar şimdi bitirelim videoyu. Bay bay, görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yine söylüyorum, like de atın arkadaşlar. Videoyu
Arkadaşlar sizden bol bol like sayısı bekliyoruz.
aynen arkadaşlar. Bir de size bir tane duyurum var. Kanalımın doğum günü 2 Ağustos'ta. 2 Ağustos'ta böyle mesela oyuncak alınmasını istiyorsanız oyuncak yazın videonun altına. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hepinizi öpüyorum.